Başınıza gelen olayların, yaşadıklarınızın, bu niye başıma geldi dediğiniz birçok şeyin, gizli bir niyetin şu an harekete geçmiş hali olduğunu düşündünüz mü? Aldığımız niyetlerin öfkelenip yapmayacağım veya yapacağım dediğimiz gizli niyetlerimizin tezahürlerini hep yaşarız. Olaylardan, hadiselerden, hatta kendisine kızgınlığından aldığı bazı niyetler vardır. Onlarla beraber de kaderini etkileme noktası vardır ve onlarla beraber de hayatına bazı kısır döngüleri çekme durumu vardır. Hepimizin bildiği meşhur bir hadistir bu. Ameller niyetlere göredir. Amelden kasıt nedir? Eylem, davranış, ilişkiler, yaşam. Neden amel deniyor? İki tür amel var. Bir, sizi günaha sevk eden tavır ve davranışlar. Bir de işte tehlikeli tarafı şu. Bir de bilmeden ettiğimiz niyetler var ya, işte bakın tehlikeli sınır, sınır çizgisini siz hesaplayın şimdi. Çocuk kendi dünyasında en ufak bir şeye kırıldığında, oyuncak isteyip alınmadığında içten öyle bir niyet güdebilir ki çocukluk dünyasında bunu geleceğe taşıyabilir. En yoğun enerjinin aktarıldığı yer neresi? Niyet. Niyet alanı. Çok önemli bir alan. Bilinçli ve bilinç dışı, eski deyimiyle bilinçaltı niyetler çok kıymetli.